Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Bugün sizlerle zamanda kısa bir yolculuğa çıkacağız ve en sevdiğim oyun serilerinden biri olan Dishonored'a göz atacağız. Neden diye soruyorsanız aslında iki sebebi var. Hem bu kadar sevdiğim bir oyundan bahsetmek için geç bile kaldım, hem de geçtiğimiz günlerde ilk oyunu Twitch kanalımda bir kez daha bitirdim ve ilk kez oynadığımda nasıl etkilendiysem yine etkilendim. Ayrıca ilgilenenler için açıklamalara Twitch kanalımdaki Dishonored playlistinin linkini de bırakacağım ama şimdi gelin biraz Dishonored'dan konuşalım. Dishonored'ı çok iyi bir oyun yapan nedir? Bu soruya pek çok yanıt verebilirim. Aynı tüm klasikler gibi insanı etkileyen hikayesi, kendine has görsel tasarımı, etkileyici inşa edilmiş dünyası, dünyasını göründüğünden de büyük hissetmesini sağlayan arka plan hikayeleri ve ilgi çekici karakterleri Dishonored'ı iyi yapan şeyler olarak söylenebilir. Bunlara elbette değineceğiz. Ancak tüm bunların ötesinde ben Dishonored'ın başarısını oyunu geliştirenlerin titizlik seviyesine bağlıyorum. Dishonored evrenine girdiğiniz andan itibaren ne hikayede, ne oynanışta, ne de evrende anlamsız bir şey bulamıyorsunuz. Her şey oyuncuya hizmet ediyor ve oyun tecrübesini zenginleştiriyor. Bir nevi oyuncu tecrübesini oyunun odağına koyuyor. Ama bunu yaptığını gizlemeyi de iyi başarıyor ve bu sayede oyuncu kendisinden bağımsız, dertleriyle uğraşan bir evren buluyor. Dishonored ve ikonik karakterleri. Dishonored'ın başarısındaki bir diğer büyük etken de unutulmaz karakterler. Birazdan spoiler vermeden bahsedeceğim karakterler öylesine ikonik, öylesine etkileyici ki hemen hepsiyle duygusal bağ kurmayı başarıyorsunuz. Hatta Dishonored'ın çok sayıda farklı karakter için bu denli şeyler hissettirmesi oyun dünyasında sık karşılaştığımız bir başarı değil. Baş kahramanımız Corvo Attano ile başlayan hikayemiz boyunca acısını ve öfkesini hissediyoruz. İmparatoriçenin kızı Emily Kaldwin gözlerimizin önünde büyüyor ve kendi kızımız gibi hissediyoruz. Bize güçlerimizi veren Outsider, gizemli bir karakter oluşuyla merak uyandırıyor ve Death of Outsider D L C'sinde hikayesini öğrenmemizle üzüyor. Suikastçı Daud'u bile tanıdıkça ve kendi içinde yaşadığı çatışmayı gördükçe kendisiyle empati kuruyoruz. Bu kadar mı? Tabii ki değil. Granny Rack, Billie Lurk, Anton Sokolov, Delilah ve daha pek çok karakter bir şekilde zihnimizde yer edinmeyi başarıyor. Keşfettikçe daha fazlasını istediğimiz bölüm tasarımları. Dishonored ekibinin on ikiden vurduğu bir diğer hedef de oyunun bölüm tasarımları. Her bölüm sınırlı bir yarı açık dünya olarak tasarlanmış bir durumda. Bu bölümlerin boyutları devasa sayılamayacak boyutta da olsa dikey tasarım ve bina içlerinin de kullanımı sayesinde oyuncuya keşfedecek çok fazla alan sağlanıyor. Böylece göründüğünden daha büyük bölümler buluyoruz. Bu bölümler de fazlasıyla dolu. Oyuncu bazen yan görevlerle normalde gözünden kaçabilecek yerlere yönlendiriliyor. Loot peşinde koşarken işaretlenmemiş yan görevlerle ya da özel diyaloglarla da karşılaşabiliyorsunuz. Denk geldiğiniz yapay zeka etkileşimleriyle verilen ipuçlarını kovalamaya başladığınız da oluyor. Çok kısa sürede hedefe giden yolun birden fazla olduğunu içselleştirdiğiniz için otomatik olarak tamam buradan gidebilirim ama kesin daha etkili bir yol da vardır, biraz onu arayayım diyorsunuz. Dishonored bu arayışınızda yanıtsız bırakmıyor. Hal böyle olunca bir sonraki bölüme geçmeden önce kendinize kırk kere acaba burada yapabileceğim her şeyi yaptım mı diye soruyorsunuz. Yapay zekayı perişan edecek seviyede özel güçler. Dishonored'ın eleştirilmesine de sebep olduğu şeylerden bir tanesi oyuncuya sunduğu özel güçler oldu. Başka oyunlarda anca hile kodlarıyla sahip olabileceğiniz türdeki özel güçler Dishonored'da oyuncuya otomatik olarak veriliyor. Işınlanma mı istersiniz, zamanı durdurma mı istersiniz, duvarların arkasını mı görmek istersiniz? Hiç fark etmez. Hepsi var. Hal böyle olunca yapay zekayı madar etmek çok kolay oluyor ve oyunun oyuncuyu zorlayan bir yanı kalmıyor. Oyunda özel güçlerimizi kullanmamızı engelleyen düşmanlar da var aslında ama biraz dikkatli olan oyuncular bunların da etrafından kolayca dolanabiliyor. Belli ki oyunu geliştiren ekip bu özel güçleri önce verip sonra oyuncuyu o güçleri Oynatmamanın olumsuz olacağını düşünmüş. Bana kalırsa da son derece haklılar. Oyuncular arasında en sevilmeyen şeylerin başında oyunun ortalarında bir yerde ellerindeki her şeyin kendilerinden alınması geliyor. Dishonored da bunu bir yerde kısmen yapıyor olsa da ölçülü yapıyor. Yani her şeyi elinizden almıyor. Tüm bunlar ışığında şahsi fikrim, Dishonored'ın sunduğu aşırı güçlü özellikler Dishonored'ı da özel bir oyun yapıyor. Dishonored bu yapısıyla aslında bir nevi güç fantazisi. Oyuncuya verebileceği tüm araçları verip üstüne de görevini tamamlamak için nasıl istiyorsa öyle oynayabileceği alanı sağlayıp hadi bakalım oyna diyor. Ve bu da kimseye bir şey kanıtlamak zorunda hissetmeyen, sadece keyif alarak oyun oynamak isteyen oyuncular tarafından olumlu algılanan bir tasarım. Bu yanını eleştirenler olsa da iki ana oyun ve toplam dört D L C'de bu yapıyı korumasıyla Dishonored serisi kendini diğer oyunlardan ayırmayı başarıyor. Sözün özü şu ki Dishonored belki oyun dünyasını derinden sarsan bir oyun olmadı ama doğru yaptığı şeylerle ben de dahil çok sayıda insanın hayatına dokunmayı başardı. Pek çok açıdan da oyun tasarımıyla ders diye okutulabilecek bir oyun olduğuna canı gönülden inanıyorum. Bu yüzden de her ne kadar Corvo ve Emily'nin hikayesi sona ermiş olsa da ve hatta üzerine Death of Outsider D L C'si ile ortalığı karıştırıp izleyen Outsider karakteri de aramızdan ayrılsa da bir gün yeni bir hikayeyle Dishonored serisinin devam edeceğini düşünüyorum. Ama şimdilik benden bu kadar. Sizin için Dishonored'ın önemini de yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.